Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte harika bir hayal yolculuğuna çıkacağız. Mira adında çok meraklı bir kız çocuğu bir gün eski bir kutu bulur. Ama bu sıradan bir kutu değildir. Hazırsanız başlayalım. Mira, 6 yaşında hayal kurmayı çok seven bir kızdı. En sevdiği şey renkli kalemleriyle resim yapmak ve odasında hayal kurmak. Bir gün büyükannesinin tavan arasında oynarken tozlu bir kutu buldu. Üzerinde parlak renklerle şunlar yazılıydı: Hayaller kutusu, sadece kalbi açık olanlar görebilir. Mira şaşkınlıkla kutuyu açtı. İçinden renkli kağıt parçaları, eski bir oyuncak anahtar ve minik bir not çıktı. Hayal ettiğin her şey bu kutuda hayat bulur. O zaman, dedi Mira, ben bir gökkuşağı salıncağı hayal ediyorum. Gözlerini kapattı, hayal etti. Birden odası renkli ışıklarla doldu. Tavandan sarkan bir gökkuşağı salıncağı belirdi. Mira mutluluktan zıpladı. Gerçekten çalışıyor. Ertesi gün hayal kutusunu alıp parka gitti. Yanına en yakın arkadaşı Deniz'i de çağırdı. Deniz, bu kutu sihirli, dedi Mira heyecanla. Deniz inanmadı. Sihirli mi? Hadi canım, dedi ama Mira onu ikna etti. Beraber kutunun başına geçip gözlerini kapattılar ve birlikte hayal ettiler. Kuşlarla konuşabildiğimiz bir ağaç. Gözlerini açtıklarında parkın köşesinde kocaman bir ağaç belirdi. Dallarında kuşlar ötüyor, konuşuyordu. Merhaba Mira, merhaba Deniz. Bugün harika bir gün. İki arkadaş kahkahalarla güldü. Gün boyu hayaller kurdular, kuşlarla şarkı söylediler, çiçeklerden taç yaptılar. Ama gün batarken kutunun içinden yeni bir not çıktı. En güzel hayal paylaşılandır. Mira düşündü. Gerçekten de hayal kurmak tek başına güzel ama birlikte çok daha güzel. O günden sonra Mira her hafta kutuyu farklı bir arkadaşıyla paylaştı. Her hayal yeni bir macera getirdi ve Mira artık biliyordu. Hayaller sadece gözlerle değil kalple görülürdü. Umarım Mira'nın sihirli kutusunu beğenmişsinizdir. Siz olsaydınız kutudan ne hayal ederdiniz? Instagram sayfamızda yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere çocuklar.